Ali Haydar Efendi kabrinde ne yazıyor? Kutbul Aktab, Gavsül Evtad yazıyor. Bu bütün meşayihin ittifakıyladır. Yani Sami Efendi Hazretleri de ona geliyordu. Mehmet Zahid Efendi geliyordu, Aziz Efendi geliyordu. E bütün tekkelerin şeyhleri Osmanlı son dönemi çok yaşlı da olduğu için hem hepsinden yaşlıydı, hem hepsinden alimdi. Dört mezhep müftüsüydü, heyet telifiye reisiydi. Şimdi Ali Haydar Efendi anlamadan Efendi'yi anlayamayız. O Ali Haydar Efendi, Kuddise Sirruhu Hazretlerimiz, Efendi babamız, işte onun çok ihvanı Çanakkale Savaşı'nda şehit oldu. Ne alimler, ne vekilleri, ne halifeleri. Çünkü yüz yirmi sene yaşadı. yüz yirmi sene yaşayınca evladım derdi, bütün tekkeler dolusu müritlerim hep şehit oldu derdi. Hep şehit oldular. Harpler oldu işte. Tabii yeni bir nesil, genç bir nesil geldi. Ali Haydar Efendi Hazretleri, şeyhim dedi, kırk sene evvel vefat etmiş. Şeyhim Ali Rıza Bezzaz Hazretleri Bandırma'da yatan canlı haliyle geldi. Yavuz Selim'e arka kapıdan tekken, İsmet Baba tekkesi arkasından kapı var. Kapıdan çıkarken Yavuz Selim Camisi'ne namaza giderdi cemaat. Aynı diri haliyle geldi. Dedi ki gel Bandırma'da bir emanetim var, onu teslim alacaksın. E, Mahmud Efendi Hazretleri de Bandırma'ya askerliğe gitmiş. O da istiyor ki başka bir yakın yerde Karadeniz'de asker olsa da Hacı Dursun Efendi'den ders okumaya, ilme devam etse. Halbuki Bandırma'da onu ne bekliyor bilmiyor ki. Ama Bandırma'ya geliyor. Bandırma'da ilk iş ne soruyor? Diyor ki ölü veya diri. Burada Evliyaullah'tan bir zat var mı? Diyorlar yani dirilerden bir şey kalmamış. Ama burada bir Ali Rıza Bezzaz diye bir zatın kabri var. İşte o kabri şerife gidiyor, ziyaret ediyor. İlk ziyaretinde de şöyle anlattı bize. Mekke Medine yolunda böyle birkaç kere bize anlatmış da bir kere Mekke Medine otobüsle gidiyoruz. Anlatıyordu, anlatıyordu böyle. Dedim ki diyor, kabri şerife konuşuluyor biliyorsun. Esselamu aleyke demiyor muyuz? E, kabre girdiğimizde selam veriyoruz. Dedim ki efendim ben buraya hafızlığım var ama hafız olarak gelmedim. Bir şeyler okudu, icazet almış, icazet vermiş. Çok alim ama alim olarak da gelmedim. Ben sizi seven bir aciz olarak, derviş olarak, boş bir kalple geldim diye müracaat ettim diyor. Ya bu sefer Ali Rıza Efendi Hazretleri, bunlar ölmüş mü yani şimdi? Şimdi Mahmud Efendi Hazretleri ölmüş mü şimdi? Ruh beden kafesinde olduğu zaman tasarrufu biraz daha az oluyor. Çünkü bir de bedeniyle ilgileniyor. Hastalığı var, ağrı çekiyor falan. Ama ne diyor? Fatih Sultan'ın İstanbul'u fethetmesinde en büyük keşif sahibi vesile olan Akşemseddin Kuddise Sirruhu Hazretleri, veli diyor, hali hayatında ruh bedenindeyken keskin kılıçtır. Keser ama eğer ruh bedenden çıkar da vefat ederse daha keskin olur. Çünkü neden? Onu aracı yapan, vesile edinen, vasıta edinenlerle daha çok rahat ilgilenebilir. Çünkü neden? Bedenle alakası kalmadığından daha keskin olur diyor. Yani diyor ruh bedendeyken kılıç kınında gibidir. Ruh bedenden çıktıktan sonra kılıç kınından çıkmış gibidir. Hangi daha keskin olur? Kınından çıkan daha keskin olur. Şimdi burada bu Vahabilerle uğraşıyoruz, Selefilerle uğraşıyoruz. Onlar bizle uğraşıyor. Kardeşim, ayet sana diyor ki Allah yolunda öldürülenler hakkında ölüler demeyin. E şimdi Allah yolunda bu mübarek insan Çocukluğundan bu yaşa kadar, yani Efendi Hazretleri'nin şu andaki esas yaşı doksan yedi doksan sekizdir. Yani miladide yirmi yedilidir. Biz çünkü asker arkadaşlarıyla falan hep biliyoruz onlar. Geliyorlardı, gidiyorlar asker arkadaşları. Biz hep yirmi yediliyiz derlerdi. Efendi Hazretleri kabul ediyor. yirmi yedilidir. Dolayısıyla zaten şu anda miladide doksan beş ediyor. Miladide. Hicri'de bu en az üç alıyor. Tabii o tam doğum ayı bilinmediği için onun üç buçuk mudur, dört müdür orada da değişebilir. Ben bile iki buçuk yaş aldım şeyde. Hicri'de altmış oldum diyorum. altmışa niye girdim? Hicri'den iki buçuk yaş alıyorum. Çünkü düşün ben altmışta. E doksan küsurda nasıl alacak? En az üç, üç, üç buçuk sene alıyor. Yani doksan sekizlerde falan. doksan yedi kesin bitmiş. Kaddesallahu aleyhi. Bu yaşa kadar ömrünü Allah yolunda İslam'a hizmet için adamış. Zikir öğretmiş. Allah'ın zikrini öğretmiş. Bir Sübhanallah ve bihamdihi, Allah'ın tesbihini, tenzihini, o Sübhanallah bir manalar var. Tabi Ali Haydar Efendi babamızdan öğrenmek suretiyle orada çünkü zahiri ilim pek sökmüyor. Yani tabi Dursun Feyzi Efendi'den icazet almış, Zahiri Aşık Kutlu Efendi'den kıraat icazeti almış, işte Tesbih Ahmet Efendi'den Kayseri'de yani çok ilimler almış, Farsça vesaire çok ilimler almış ama bu şimdi Ali Haydar Efendi Hazretleri'ndeki mesele farklı. Şimdi Ali Haydar Efendi'den gel geldiğimizde nereye getiriyoruz işi? Ali Haydar Efendi Hazretleri ki bu kadar kerametleri olan, bu kadar herkesin kerametlerini ben onun onlarca eski ihvanıyla görüştüm çocukluğumda. Hepsinden sabaha kadar onları konuştururdum, uyutmazdım. Ali Haydar Efendi'den gördükleri kerametler, haller bunlar hep dinlerdim yani. Bandırma'dan, Karacabey'den vesaire, Akçakoca'dan, İsmail Efendi var. Birçok ihvanlar vardı. Onlar gelirlerdi. Sorardım, ederdim. Şimdi bu kadar kerametleri sabit, keşfi sabit. Zaten mahdumlarını tanıyordum. Bahattin abi, Halid abi, onlarla yaşadım. Bütün o büyük veli, bütün evliyanın kutup diye, gavs diye kesin karar verdi. Kabri şerifine yazılmış. O Ali Haydar Efendi ne dedi? Ben de ne varsa Mahmud'uma verdim. Tamam mı Efendi, anlamak istiyorsan Ali Haydar Efendi bir anlarsın. Sonra ben de ne varsa Mahmud'uma verdim. Bitti. Bu tartışılmasız bir şey. Bu ihtilafsız bir şey. Efendi Hazretlerimiz bizi terk etmemiştir. Bizi bırakmamıştır. Zaten bırakmayacağını haber vermişti. Ali Haydar Efendi Hazretleri ne buyurdu ona vefatından evvel? Bandırmaya Ali Haydar Efendi kalktı, sedyeyle gitti, zor yürüyordu. Şeyhim emretti, orada bir emanetim var. İşte Mahmud Efendi aramaya gitti falan. Biraz zor oldu, buldular, buluştular. Uzun bir kıssaları var, buluşmaları. Yani Mahmud Efendi öyle bir zat ki, koca Ali Haydar Efendi Hazretleri o zaman yüz yaşında, yüz, belki yüz on yaşında yani. Çünkü yüz yirmi yaşında vefat ettiği rivayetini Efendiden de duymuşum. Onu baz alırsak, Efendiyle buluşmasından sonra Efendiden sekiz sene, on sene oluyor. Demek ki yüz yüz on yaşında. yüz yüz on arası vapura erken gidiyor. Ya diyorlar efendim daha vapura vakit var. Olmaz evladım, şeyhim bana emretti diyor. Gidiyor orada vapuru bekliyor kaç saat. Bandırmaya çıkıyor. Ondan sonra geliyor. Cuma günüymüş. O zaman vapur her dakika yok. Sonra arkada namaza yetişiyor. Namaz kılıyor. Efendi Hazretleri, Mahmud Efendi Hazretlerimiz de işte orada mukabele okumuş veyahut vaaz ediyor camide falan. Askerken de yapıyordu böyle. Ben de diyorum, soruyorum diyor. Ali Rıza Bey kabrine gitmiş, işte dua etmiş falan ama Bu zatın bir halifesi falan yok mu diye sordum diyor. Dediler ki var. Nerede? İstanbul'da. O zaman Bandırmaları, İstanbul'ları askerde görevli nasıl gidecek? Kalbim diyor, aktı diyor böyle. O Ali Haydar. Kim acaba? Nasıl görebilirim diye. Aktı diyormuş. Ama Allah-u Teala şeyhini gönderiyor. Şeyhini ayağına gönderiyor. Ondan sonra diyor bir de baktım caminin ke kenarında çıkarken böyle bir sultan gibi bir zat ama nasıl bir şey? Nur-u ilahi, çok da iri yarı. Allah Allah, yanaşayım dedim diyor. Dediler dur o takipte. Polisler, askerler işte o zamanki yönetimler. Takip var çok. Onun için öyle yanaşılmaz. Ne yapacaksın? Bir sene bakalım. Tanıyanlarını arıyorum, onu arıyorum, bunu arıyorum. Devamlı gittiği, görüştüğü bir manifaturacı vardı. O zat da Ümre'deymiş. Ali Haydar Efendi müridi. O olsaydı kolay. Fakat o Ümre'de olduğu için, onu da bulamadığı için, başka da tanışı yok, aracı olacak falan. Nerededir? Şu evdedir. Şurada kalır. E gittim diyor. E işte sabah namazı baktım, ses geliyor içeriden. Fakat belki arka safta kadınlar durmuştur. Açmadım kapıyı diyor. Hassasiyetlere bak. Ondan sonra bir daha, neyse birkaç şeyden sonra ihvandan bir zat evinde getiriyorlar. Asker, asker, asker. Diyor ki ya şeyhim bana bir askeri teslim etti. Burada benim bir asker emanetim var. Bu askeri bulmam lazım. Ali Haydar Efendi onun peşinde. Allah! Koca dört mezhep müftüsü. Ondan sonra içeri giriyor, girince diyor, görür görmez öyle söylüyor. İşte kitaplarımı teslim edeceğim kişi geldi. Gel bakalım sen otur diyor. Yemek diyor, o kadar güzel yemekler var. Bana hiçbir yemek yedirmiyor. Bir şey soruyor, onu soruyor, bunu soruyor. Cevap veriyor muyum, veremiyor muyum, biliyor muyum, bilmiyor muyum? Böyle beni diyor, sırılsıklam oldum, o kadar uğraştım. Hiçbir yemek zaten yemek aklıma gelmiyor diyor. Ondan sonra işte git kumandanına söyle, sen İstanbul'a tayin etsin. Hele o zaman ellili yıllar, yani kumandana gideceksin. Ben İstanbul'a tayin et. Zaten sen acemiliğin, şunun bunun her şeyin hesabı var yani. Ama o şey yapmaz. Efendi Hazretleri öyle değil. O dünya meydan okur. Mürşidi ne demiş? Gittim diyor işte kumandana, kumandana. Ne oldu yani? E işte demiş ben. Niye demiş sen İstanbul'a tayin? Ne alakası var demiş ya. Bu ne biçim bir talep demiş. Sebep? Öyle şimdi anam mı hasta, babana mı bir şey oldu bunu? Yok demiş, benim orada bir şeyhim var. Hey mübarek. Adam da bakıyor şey neyse komutan. Ee, o demiş öyle istedi. Baktı diyor böyle durdu diyor falan diyor. Tamam dedi diyor. Sen madem bu kadar muhabbetlisin. Tamam dedi. Ondan sonra geldi Gebze tarafına bir tane. Oradan Davutpaşa Kışlası'na. Davutpaşa Kışlası'na Emin Saraç Hoca'nın abisi var. Bahattin Saraç rahmetullahi aleyh. O da babamın çok dostuydu. Biz çok tanışırdık. Kartal Baba Camii'de imamdı. Efendiyle onu ziyaret ederdik. O efendi asker arkadaş. O sakalı da hiç kesmemiş. Bir tutam sakallı Ali Haydar Efendi ona o dönemde ellili yılda askerlik yaptırıyor. Bir tutam sakallı. Maneviyat böyle bir şey. Komutanı tanıyan yok. Ama herkes Rab, Mevla herkesin kalbi Mevla'nın tasarrufunda yani. Oradan gelince pazar sabahları sohbete gelmeye başladılar. Pazar tatil. Oradan Efendi Hazretleri işte ta İsmail'a tamir edilmeden işte harap, yıkık, viran İsmail Ağa o zaman. O aralar işte tamirler başlayacak falan. Şerif abi rüya gördü İsmail Hazretleri. Şeyhülislam Efendi'nin kolu çıktı kabri şeriften işte falan. Ben onu tanırdım, ayakkabılarını getirdim ederdim. İsmail Ağa'nın imarına sebep olan Ali Haydar Efendi Hazretleri'nin büyük oğlu Şerif abimiz. Onda bir resmini buldum elhamdülillah size. Şimdi vefat seneyi devriye münasebetiyle rahmet okurken onu da koydum oraya. İsmail Ağa yapılıyor. Şimdi birincide ne söylüyor? Kitaplarımı teslim edeceğim. Kitaplarımdan maksadı ne? Zahiri kitaplarından birkaç tane efendiye geldi. Mushaf-ı Şerif'i geldi ben. Diğer kitapları gelmedi. İlimlerimi demek. İlimlerimi teslim edeceğim. Bu çünkü Şeyh Efendim verdi. Sen bana kimin emanetisin diyor. Bazı mektuplar yazmış. Bir kere Efendi Hazretleri'nin babası çağırmış. Babası gitmiş köye de e biraz uzun durmuş diye Ali Haydar Efendi elleri titriyor. O mektupta neler yazıyor? Ellerimin raşesi diyor, titremesi arttı diyor. Kaç gün dura dinle, yarım sayfa mektup. Kaç gün dura dinlene bu mektubu yazdım. Ey benim Yusuf'um diyor, Yakup'um diyor, dost bahşişi diyor. Neler söylüyor? Nasıl bir muhabbetle bağlanmış ona? Mahmud Efendi, koca Ali Haydar Efendi. Bütün ulema evliyanın gavs dediği zat. Ama son noktada ne diyor? Ben de ne varsa Mahmud'uma verdim diyor. Ama vefatımdan sonra kabrimi bırakmayın, sizi oradan da okutacağım diyor. Bunun üzerine Mahmud Efendi Hazretleri kar, kış, yaz, güz, o zaman araba maraba, altmışta vefat etti Ağustos birde. Vefatından sonra Mahmud Efendi Hazretleri işte anlatırdı bize tabii, ben o zaman doğmamışım, altmış beşte doğduğuma göre. İki sene her gün Ali Haydar Efendi Hazretleri'nin kabrine ziyaret ediyor. İki sene her gün, atlatma yok. Ama kar var o zamanlar. İyi kar yağıyor, iyi kışlar oluyor. İki sene her gün. Çünkü okutacağım sizi. Demek o iki senede tamamlanıyor bu iş. Yani kabirden okuma okutma var mı? E var. Koca Mahmud Efendi Hazretleri anlattı bunu. İki sene oradan devam ettim diyor. Anladın? Şimdi onun için. Ha Mahmud Efendi Hazretleri bizi bıraktı. Yok. O da bizi kabrinden de okutur mu? Okutur. Ziyaret edenlere himmet eder mi? Eder. Eder. Bunda hiç şüphe yok. Sen Ali Haydar Efendi nasıl ediyor? Eder. Bana dedi ki bak bir mezar bul kendine. otuz beş sene evvel, kırk sene evvel. Bana yakın bir mezar bul. Allah! Nerede mezar bulacağız? Oralar pahalı, herkes almış eskiden, eski ihvanlar bir şey yok. Hüseyin Akbay rahmetli. Dedi ben vereyim sana bir mezar. Durup dururken. Hurşit Efendi falan. Ne dedi? Orada tefsir okursun bana. Bu söz otuz beş sene, kırka yakın, seksenli yıllarda. Orada tefsir okursun bana. Ben burada niye sevindim? Sonra mezarında bulunması ilginç oldu tabii. Yakınında olması. Ama sevindiğim şey ne anladınız mı, anlayabildiniz mi? İmanlı öleceğimize dela. Bir evliyaullah orada tefsir okursun bana dediği zaman sen gavur ölsen onunla görüşebilir misin? Demek ki imanımızı kurtaracağız inşallah. Allah dostuna bağışlasın. Cümlemizi ona bağışlasın. Dünyada ahirette ayırmasın. Kabrinin başını da bıraktırmasın. Ziyaretlerinden